Ana, saat kaç olmuş? Efekan kalk hadi kalk, okula geç kalacaksın.
Anne, çok hastayım ben.
Allah Allah, ne oldu böyle kızarmışsın, dur bakayım. Yanıyorsun sen. İç şunu bakalım hadi.
Okula gidecek miyim?
Ne okulu canım, saçmalama. Doktora gideceğiz.
Ne?
Doktor amca şimdi seni iyileştirecek.
Merak etmeyin, yarına hiçbir şey kalmaz. Şş, sinek ısırığı kadar. Anne artık bana tablet falan alın ya.
Aa, tablet sana kurban olsun biricik oğlum. Al bak sana hem tablet hem telefon hem bilgisayar.
Vay be, sağ ol.
Anne anne, bana bilgisayar alır mısın?
Aa, aldık ya ortak bilgisayar canım, oynayın işte.
Ya ama onlar beni oynatmıyor ki.
Olur mu öyle şey, hepinizin o. Annem söylüyor de git hadi.
Uf, tamam.
Abi bilgisayarla oynama sırası bende, annem öyle söyledi. Tamam hadi tamam, gel al oyna biraz.
Oo, sonunda.
Bak alırsın. Ya. Oğlum hayırdır lan? Abimden sonra ben oynayacağım, sana sıra gelmez bugün.
Anne! Efekan, gitme vakti geldi.
Ya ama ben daha çok küçüğüm.
Bu iş yaşa bakmaz. Söylemek istediğin son bir sözün var mı?
Ama daha lahmacunumu bitirmedim.
Ne?
Bari onu bitirene kadar izin ver.
Olmaz. Daha canını almam gereken bir sürü insan var.
Lütfen.
Olmaz.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Tamam, hızlı ol.
Ama bitirene kadar bir şey yapmayacaksın. Söz ver.
Söz.
Bu lahmacunu asla bitirmeyeceğim.
Ne?
Bug'ımı buldun küçük velet.
Gitti.
Ha? Biliyordum.
Hadi dikkat et.
Oh be, sonunda gittiler. Tüm gün oyun oynayacağım. Beyler sizleyim.
Hoş geldiniz. Hoparlör getirdim.
Yiyecekler benden.
İçecekler de benden.
Ne haber?
Gel buraya.
Şamama, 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 bu kadar kumar.
Kapılar.
Güvendeyim.
Yine abla, bana para verir misin? Bakkaldan meyvuz alacağım.
Al hadi tamam. Ama bak bir tane al, para üstünü getirmeyi unutma.
Gitti.
Tam 250 tane aldım.
Ne yaptın sen küçük velet?
Meybuz krallığı.
Para üstün nerede?
Para üstüne de mi? Yok ana.
Ah, sağ ol ya. Yavaş ye. Ne yapıyorsun, yavaş yesene.
Çok, çok soğuk.
Son 3 gün yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız hop oradayım.
Haydi çıkarın defterleri, kitapları.
Kanka ne haber?
Kurban verene, kurban verene.
Kalk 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 kalk.
Ya anne ya.
Lan kime diyorum? Kalk. Oh. Dur, önce kahvaltı var.
Maymunlar cehennemine giriş yapıldı. Kanka ne haber lan? Oo kanka. Özledin mi lan beni, doğruyu söyle. Yo, sen özledin mi? Yo. <laughs>
Şimdi herkes sırayla kendini tanıtsın. Benim adım Pikmiye. Taliplerimi bekliyorum.
Oğlum biz fakir gibi niye bunu yiyoruz? Oğlum biz zaten fakiriz. Doğru.
Evet, açın kitapları, derse geçiyoruz.
İlk gün ders mi işlenir ya? Hocam ben evde unutmuşum.
Kendini de unutsaydın bu yıl çok farklı bir Fitnat Hoca var karşınızda.
Bitti lan.
Nasıl geçti, güzel miydi?
Bok gibi.
Velilerimiz de burada, bugün sadece tanışma yapacağız. Anne ben gitmek istemiyorum. Aa olmaz ama arkadaşın da orada bak. Hocam ben kaçtım, siz ilgilenirsiniz. Anne! Anne! Kanka! Oğlum ne olmuş okula ya böyle? Kanka sen mi geldin? Gel gel yanıma otur.
Ay niye forma giydin?
İlk gün serbest miydi ya? Selam, ben yeniyim de tanışalım mı? K-pop sever misin? Çok severim.
K-pop, K-pop.
Ya ne alaka gerizekalı? Evet, önce herkes tatil ödevlerini çıkarsın. Hocam ben hepsini yaptım. Selamun aleyküm. Kanka şu yeni gelene bak lan. Sıkıldım ha şimdiden, mal gibi ortam. Kızım hayırdır ya sana ilk gün havaya mı girdi? Ben hep havadaydım, sense yerde. Uy. Kes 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 kes. Kavga, kavga.
Hocam benden başlayabiliriz.
Ah, hocam beni tanımayan mı var? Neyse. Adım Sudenaz, soyadım Ziyagil ama siz bana Queen diyebilirsiniz.
Adım Ela, soyadım Karlı. Bu kadar. Ben Mete Kayagil, Bakırköy Acıbadem Hastanesi'nde dünyaya geldim. Bakın ben zigotken... Zaten biliyorsunuz 2 senedir buradayım ama yeni gelenler için birkaç şey söyleyeceğim. Benim adım Mert, soyadım Sucuk. Geldik okumaya.
Geldik okumaya ne lan?
İnşallah okuyacağız.
Sıçtım sıvadım ya.
Adım Arda, soyadım Gökçe. Ay, ne? Gözcü.
Evet, çıkarın bakalım kitaplarınızı.
Sayfa kaç?
Ben de bilmiyorum, sorayım mı? Ne diyeceğim, öğretmenim mi diyeceğim?
Başka ne diyeceğiz ki? Beni izleyin. Hocam sayfa kaçtı?
Hocam mı?
Hocam mı?
Parmak yerine el kaldırdı.
Görünmez olacağım.
Aç şunu. Ne oluyor burada?
Ben aslında yokum.
Allah Allah, nerede ki bu çocuk?
İşe yaradı.
He buradayım. Ayşe'cim neden geç kaldın? Öğretmenim bugün beni annem getirdi de çok trafik vardı. Bundan sonra biraz daha dikkat edelim, tamam mı? Tamam öğretmenim. Şimdi ikinci soruya geçiyorum.
Hocam girebilir miyim?
Sen niye geç kaldın?
Hocam otobüs gelmedi de geç kağıdı da aldım.
Bak bu iki oldu, üçüncü de almam sınıfa. Geç otur hadi.
Dingo'nun ağrı mı lan bura?
Hocam!
Saygılar hocam. Lan senin
05 ucu olan var mı?
07 vereyim, üstü kalsın.
Bence de. Üstü kalsın, götüne sokarsın.
Koydu lafı.
Kanka yere bir şey düşürmüşsün.
Neyi?
Beynini.
Ya oğlum sus artık ya. Sen gel bakayım buraya, gel gel gel.
Ne oldu lan? Sus lan.
Neydi senin annenin numarası?
Hocam ne numarası ya?
Söyle neydi?
İyi ya, ararsanız arayın. 0532 56 75. Bu arada hocam şimdi aramayın çünkü annem işte çok yoğun çalışıyor.
Sen merak etme, ben arayacağım zamanı bilirim.
Arayın.
Saat 6 olmuş. Ben şimdi arayayım da bir senin velini.
Sayın abonemiz yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız.
Vay orospu! İyi tatiller gençler.
İyi tatiller hocam. İyi tatiller. Oh, bitti sonunda be. Kurtuldum.
Oğlum nereye gidiyorsun böyle alelacele?
Cehennemden kurtuldum.
Hemen sevinme. Çünkü okulların bitmesine sadece 272 gün 10 saat kaldı.
272 gün 10 saat.
272 gün 10 saat. 272 gün 10 saat. <laughs> Muzaffer senin oğlan da büyümüş. Kız asıl seninki delikanlı olmuş. Ne yaptın, üniversite kazandın mı?
Evet kazandım, eczacılık okuyacağım.
Kaç yıllıktı o bölüm?
4.
Çok iyi, çok iyi.
Ben hemen geliyorum. Klavyeyi mi söktün lan? Hayır. Hayır hayır hayır. Gül diye yaptım ben. Gül. Gül. Vallahi gül diye yaptım bak. Ne vuruyorsun lan pezevenk? Ne diyorsun lan?
Ne oluyor burada?
Hiç, oyun oynuyorduk değil mi?
İyi bakalım, oynayın hadi.
Korktun mu lan pezevenk? Gidiyorum ben.
Kanka gel gel, hoca yok burada. 12'ler geldi, 12'ler. Ay kanka şunlara bak. Kanka bunlar harbi küçükmüş ha. Şimdi acıkmışsınızdır da. Bebelere cici bebe. Biz tokuz ya. Al şunu al, bakma bana öyle bön bön. Vallahi tokuz ya. Al. Al sen de. Sen de al. Sen yutamadın belli kanka. Sütü ver. Sana çilekli süt.
Ben sevmiyorum çilekli süt.
İç hadi iç. İç göreceğim, iç bebeksin, büyüyeceksin daha.
İçtim.
Aferin.
İç, belki biraz uzarsın cüce. Bebede de boy var da işte.
Bir şey mi dedin?
Yo demedim. Ne diyorsun oğlum sen, oraya gelmeyeyim ha.
Ha diyemezsin de zaten. Bu hepinizden akıllıdır kesin. Sınıfın zekisi.
Ben mi?
Biri karışırsa sana haberim olsun, tamam? Ablanız her zaman yanınızda. Ay kanka hadi gel gidelim veletler.
Sağ ol abla.
Hocam ya ödevimi evde unutmuşum. Kendini de unutsaydın oğlum. Efsaneler unutulmaz hocam. <laughs> Buraya kadar anlamayan varsa sorsun. Hocam ben anlamadım.
Dinleseydin anlardın.
O zaman niye sor diyorsun bana karı?
Bir şey mi dedin oğlum?
Yok hocam, dinleyeceğim dedim. Gençler bakın, bu anlattıklarım ileride çok işinize yarayacak. Hocam Allah aşkına 2 işçinin havuzu 7 saatte doldurup 3 işçinin x saatte doldurması ne işimize yarayacak ya? Musluğu açacaksın dolduracaksın işte, ne işimize yarayacak? Anne, anne yarın okul gezisi varmış.
Oğlum bu nasıl okuldur? Senden daha çok yazım yanlış yapmışlar. Ana! 300 lira mı?
Hı hı, 300 liraymış.
Topkapı Sarayı'na yok daha neler, bunlar herhalde bizi soyup soğana çevirecek.
Ya gitmeyecek miyim yoksa?
Gitmiyorsun tabii canım, nereye gidiyorsun? 300 lira verecek paramız mı var bizim gezilere?
Neyse tamam.
Ertesi gün.
Okul yok.
Alo hocam merhaba.
Muzaffer Hanım, Efekan neden okula gelmedi?
He, Efekan bugün gezi var diye gelmedi.
Bugün gezi yok ki.
Aa, Topkapı gezisi yok muydu hocam bugün? Ay küçük şeytan var.
Yo. Anne? Vay, kalem güzelmiş.
Sağ ol. Orijinal mi? Evet orijinal.
Ne kadar aldın?
Bilmiyorum ki, annem aldı.
Çok pahalı oğlum o, 350 lira vardır ha.
Aa teneffüs. Kantine gideyim. Evet çıkarın defter kalemleri, derse başlıyoruz. Kalemim nerede?
Kalem güzelmiş. Orijinal mi? Ne kadar aldın? 350 lira vardır.
Kalemim nerede?
Anne ya, bana yeni ayakkabı alalım mı?
Kaç tane ayakkabın var?
Benimkiler eskidi artık.
Bakarız.
Cumartesi Hasanlar'da kalsam?
Cumartesi gelsin bir hele bakarız.
Akşama köfte yapsana ya.
Bakarız.
Yarın okula gitmesem?
Ona da bakarız.
Of başım ağrıyor.
Ağrır tabii, bütün gün telefondasın.
Karnım ağrıyor.
Bırak şu telefonu biraz, bırak.
Ne alaka? Götüm ağrıyor.
Telefondandır, telefondan başka neden
Anne, benim gözlüğüm nerede?
Nereye koyduysan oradadır.
Ya yok işte burada.
İyi bak iyi.
Of yok ya yok.
Gözünün önündekini de görmüyorsun. Allah Efekan.
Ne oldu?
Al şu parayı, bir tane süt, bir tane ekmek al.
Oo, kendime ne alayım?
Bir tane hakkım var bak ona göre.
Merak etme anne.
Aldın mı? Getir getir.
Hı? Ekmek bir de süt.
Ver bakayım. Kendine ne aldın?
Bir tane yumurta aldım.
Göster göster.
Bir tane de cips.
Arkanda ne saklıyorsun?
Yok bir şey.
Göster göster.
Başka bir şey almadım gerçekten.
Ver bakayım şunu, ver. Anne. Lan ben sana bir tane hakkım var demedim mi? Para üstü nerede?
Burada.
Ay. Lan bunlar ne?
Şşt, sessiz olun, sessiz olun. Hoca geldi. Dersiniz ne sizin? Evet çocuklar, bu haftaki ödeviniz çarpım tablosunu 1'den 5'e kadar ezberlemek. Öğretmenim, ben çarpım tablosunda 4'leri yapamıyorum. Takıldığınız yerleri derste halledeceğiz, merak etmeyin. Gençler, sayfa 22'den 37'ye kadar çarşamba gününe getiriyorsunuz. Hocam bari cuma olsun. Cuma olsun hadi. Şimdi çarşambaya kadar şu 3 föyü bitirip getiriyorsunuz. Sayfa 78'den 96'ya kadar tüm testleri bitiriyorsunuz. Çarşambaya istiyorum. Ödeviniz sayfa 60'tan 92'ye kadar. Durun tahmin edeyim. Çarşambaya. Çarşamba gününe. Al işte ya. Nasıl yapacağız ya? Of. Ödeviniz sayfa. Hocam bu hafta bütün hocalar çok ödev verdi. Bari siz vermeyin. Beni diğer hocalarınız ilgilendirir. Ne yapıyorsun sen? Kokumu yapıyorum. Burada olmaz ki.
Su içtim.
Çık bir. Bir dakika. Burada niye bir tane kalmış? Yedin mi? Ne yaptın?
Daha yemedim çünkü dondurma yapıyorum.
Üf, çok saçma.
Dondu bile.
Ben yemedim. Değiştirelim mi?
Kalem tıraşı olan var mı? Bende var. Bende de var. Kalem tıraş makinesi mi? Evet, hem de en iyisinden. İyi izle. Şuna bakın. Benimkini de getirin.
Çöpleri ne yapıyorsun?
Onları biriktirip saklıyorum. Şuna bakın.
Bunları açmak kolay. Peki bunun kadar kalın bir kalemi açabilir mi?
Tabii ki yapar. Aa! İçinde kaldık.
Al bakalım Efe Kaan, başka bir şey istiyor musun? Şu da para üstün.
Fazla vermiş.
At cebe, at cebe.
<laughs> Ahmet amca eksik vermişsin.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest.